Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar şu an Mordor diyarındayız. Tabii ki biz elfiz. Normalde bize ork da diyebilirim. Yani Smiago diye orks. Orks da olabilirdik, goblin de olabilirdik ama biz tabii ki elfiz ve benim abonelerim çok değerli olduğu için sizlere ork demiyorum, elf diyorum. Yani elfler biliyorsunuz çok yakışıklı ve çok güzeller. Hem erkekleri hem kızları falan. Neyse, ne anlatıyoruz onu da bilmiyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Plazma seti vardı ya. Plazma seti diyorum. Evet, plazma seti. Plazma setimiz yoktu ve 90 TL'ydi. Var mı bakayım burada bir tane? Şuralarda bir yerdeydi. Neyse. Gök muhafıza mı vermiş etkinliği? Tamam. İnternetim çok kötü gerçi, maç yapamıyorum. Sürekli yeniliyorum. Adamlar videomuzu çekiyor. Canlı yayınımı izleyenler varsa biliyordur nasıl oynadığımı. Neyse arkadaşlar, gelelim konumuza. Bugün sizlerle birlikte seti alacağız. Kaç elmasımız gidecek bilmiyorum yani. Bakacağız arkadaşlar. Uzay Tim şimdiden bana şans dileyin. Önce ayakkabımızı alacağız. Bu plazma ayakkabısı alamete, hüküm lorduna ve Sibercek'e çok yakışıyor. İnanılmaz yakışıyor. Yani retro ayakkabıdan daha iyi ama aziz dostumuz Kraken'e falan yakışmıyor. Onları konuşuruz sonra. Evet, hadi başlayalım hızlı bir şekilde. Nerede orası? Buradan plazma bottan başlayacağız. 2 elmas verdim. Aa, bu böyle artıyor muymuş? 4 elmas. Oo, 6 elmas. 7 elmas verelim. 9 elmas. 11 elmas. Ne oluyor böyle? Giderek artıyormuş bu. Oo, çok elmasımız gidecek arkadaşlar. Durun bakalım. 16 elmas verdim. 17 gide her bir bastığımda bir tane bir tane mi atlıyor? 2 2 atlıyor. 23 25 olacak. Yok, 24 oldu. Ben de anlamadım bir şey. 26. Neyse, 16 kart daha yeni. 17. karta geldik de. Yani şunu anlamıyorum. Çok fazla elmas değil mi? Neyse. Alalım arkadaşlar. Elması kasıyorum ben biliyorsunuz. Taraftar etkinliğini yapıyoruz. Paketlerimizi falan açıyoruz. Gerçi videolarımızda maçın oyuncusunu böyle o kadar çok heves ediyorum ki oynamasak şu anda belki de 50.000 elmasımız vardı. Videolarımızda ve canlı yayınlarımızda çok fazla elmas harcıyoruz. Zümrüt harcıyoruz. Yani biliyorsunuz sadece bir canlı yayınımda 600 falan zümrüt harcamıştım. Şöyle bir 30. kartımızı alalım. Kaç oldu? 31. Hızlı hızlı alacağım arkadaşlar. Şöyle ayakkabımızı alalım bakalım nasıl yakışacak mı? 38 ve sonunda ayakkabımız tamamlandı. Şöyle bir çıkalım. Karakterler diyelim. Aslında ayakkabı çok güzel arkadaşlar. Ben plazma ayakkabıyı çok seviyorum. Şunun bir güzelliğine bakar mısınız? Burada da ödüllerimiz varmış. Bunlar da o 300 para falan diyor. Gerçi maçın oyuncusunu da oynayacağız. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bu üçlüden bir tanesiyle önümüzdeki günlerde video çekeceğim. Yani bu plazma setimizle. Gelelim. Tamam. Diğerlerini de alalım. Hazır almışız. Almazsak olmaz. 29.000 elmasımız kaldı ya. İçim gitti. Bir dakika. Burada mıydı? Kuyruğumuzu alalım. Hızlı bir şekilde. Şöyle.
De çok elmas gitmiyor mu ya? Bana bir hesaplayın arkadaşlar. Videoyu baştan sona kadar izliyorsanız. Aa, bu arada like atmayı unutuyorsunuz. Ben anlamıyorum arkadaşlar. Gerçekten like atmayı unutuyorsunuz. Hani çok emek veriyorum. Tüm yorumlarınızı falan cevaplıyorum. Bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Keşfete çıkalım. Keşfette bir numara oluruz. Daha fazla izleniriz. Sonrasında 30.000 abone olmamız lazım. Videomuzu izleyen herkes hani dese ki ya şu abone ol tuşuna bir basayım, şu zil tuşuna bir basayım dese arkadaşlar, belki bir haftada bile 30.000 abone olurduk yani. Neyse canımız sağ olsun diyelim. Şöyle 24 çok hızlı bir şekilde alacağım. 25 oldu. 26, 27, 28, 29, 30. Tamam. Kuyruğumuza bakalım nasıl olacak. Yani alıyorsak tam alalım. Gerçi bana Maestro'dan WhatsApp grubunda dediler ki Ömer'cim şeyi alma. Sadece ayakkabısı güzel. Ayakkabıyı al. Aynı Simiago gibi konuştum. Simiagals ayakkabısı efendimiz. Sadece ayakkabısını al dediler. Ayakkabıyı kullanırsın. Kuyruk forma kullanmazsın dediler. Ama arkadaşlar alacağım ya. Bir şey alıyorsak tam alalım. Sevmiyorum öyle. Yani hesabımızda olsun. Bakın kuyruğumuzu aldık ama ejder kuyruk tabii ki daha iyi. Yani ejder kuyruk ve kızıl pelerinden daha iyi bir şey yok ya bu oyunda. Samimi söylüyorum. Hele ki şu ejder kuyruğa baksanıza. Yani bir şöyle bakın, bir de böyle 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 bakın. Çok güzel değil mi? Neyse devam edelim şöyle. Bakalım neredeydi orası. Evet, son bir üniformamız kaldı da elması görüyorum, moralim bozuluyor ya. Neyse bu videomuzda son kez bir 15 gün falan maçın oyuncusunu oynamayacağız gibi geliyor arkadaşlar bize. Çünkü elmas lazım. O 100 milyon taraftar sözü vermiştim, hatırlayın. 100 milyon taraftar için menajer basacağız. Menajer de 15 bin falan elmas istiyor. Elmas çok önemli. Taraftarımızı bir 80 milyon yapalım arkadaşlar. 100 milyon bir anda yapacağım, merak etmeyin. Bir zaman bulayım. Şu an zaman bulamıyorum. Haftada 100 maç atabiliyorum. 150 maç atabiliyorum en fazla. O da yarısını Selçuk abi atıyor. Benim yerime sağ olsun. Yeniliyor bazen. 30 oldu. Hadi çok hızlı bir şekilde almamız lazım. Ya da ne yapalım? Yeni plazma setimizle abonelerimle maç atayım. Öyle mi yapalım? Ama şimdi haksızlık olur diğer kardeşlerimize. Evet. Takımımızı alıyoruz. En son ayakkabımızı aldık. Üniformamızı aldık. Giy diyelim. Şu an hüküm lordumuz hazır. Hüküm lordumuzla da bir maça girelim. Plazma setimizle maç atmazsak olmaz. Kolumuzu aktifleştireceğiz. Şuradan Bluetooth'umuzu açıp kapatacağız. Tamam, her şeyimiz hazır arkadaşlar. Artık maçımıza girebiliriz. Hoh dedik. Girdim arkadaşlar. Bu arada bir saniye. Maçımız yerine takımda bir maç atalım. Ama takımda atmayalım. X2 basılı değil. Tamam, devam dedik.
Bakalım nasılmış plazma setimiz. Hüküm lordumuza çok yakışıyor. Arkadaşlar Sibercek'e de çok yakışıyor. Bir de alamete çok yakışıyor. Umarım zor bir rakip gelmez de güzel bir maç atarız. Evet, Zehir 2765 diye bir kardeşimiz geldi. Hoş geldin Zehir. Acaba neden adı Zehir bilmiyoruz. Hemen maçımıza başlayalım. Plazma ayakkabımız ve hüküm lordumuzla yani bu maçı almamamız imkansız bir şeydi arkadaşlar. Eğer ki kardeşimiz de etkinlik karakteri olsaydı belki maçı salardım ya da ne bileyim işte çıkmık yapsaydı böyle işte emojiler falan atıyor. Özel güç özel güç kullanıyor. Zehir işte arkadaşlar, adam adını boşuna zehir koymamış ya, ne gülüyorsun sen? Konuşma. 5. golümüzü attık. Çok güzel ya. Hüküm lorduna bakın ya. Böyle bir şey olamaz yani. Hop sen bekle şimdi. Atamadım. Daha ilk günün ilk maçını oynuyorum. Bak beni sinirlendirme. Şu emojilerini bir bırak artık yani. 7. golümüzü attık. Gülücük atıyor. Yani diyor ki sen diyor hayvan gibi karakterle oynuyorsun. Ben diyor küçücük karakterle oynuyorum. Sen haksızlık yapıyorsun demek istiyor. Evet haklı, doğru. 8. golümüzü de attık. Arkadaşlar bu maç çok hızlı geçecek. Plazma setimizi görüyorsunuz. Ne kadar güzel değil mi? Şimdi kuyruğu ve üniformayı değiştireceğim. Sadece ayakkabı kalacak. Daha güzel olacak. Merak etmeyin. Uzay tim. Bekleyin şu maçımız bir bitsin. Rakibimiz ne yapıyor bilmiyorum. Oo, güzel oynuyormuş ha. O kadar da kötü oynamıyor bence. 12. golümüzü attık. Gülücüklerimiz geliyor felaket kafalardan. Felaket kafalar takımından Zehir 2765. Buradan felaket kafalar takımına selam. Şu adamı da bir alın başımdan yani. Takım kaptanı kimsen bilmiyorum. Evet sonunda rakibimiz maçtan çıktı. Şöyle bir artık ejder kuyruğumuzu ve üniformamızı alabiliriz. Buradan bir çıkalım. Daha güzel olacak karakterimiz arkadaşlar. Çok çok güzel olacak. Gelelim marketimize. Market değil ki, karakterler yerinden yapıyorduk. Tamam. Ayakkabımız kalacak. Üniformamız kızıl pelerin olacak. Kuyruğumuz da ejder kuyruğumuz olacak. Şimdi muhteşem olduk işte arkadaşlar. Bir de Sibercek'te bakın şöyle. Çok güzel değil mi? Şapkasını takalım. Sibercek'in. Muhteşem oldu. Bunun niye özel güçleri yok ya? 124 gücünde. Onu bir değiştireyim ben bir dakika. Yetenekler diyelim. Şuradan şunu bir çıkarayım. Buraya bir büyük kafa ekleyelim arkadaşlar. Böyle olmaz. Sonra buzlanma var. Ayna var. Tamam yeter ya. Yeter. Tamam arkadaşlar. Girelim. Sibercek'imizde de girelim maçımıza.
Bakalım neler olacak. Sonrasında ücretsiz maçın oyuncusuna gireceğiz. Çok fazla elmas harcamamamız lazım ama arkadaşlar. Evet, X kafa 1500X diye bir kardeşimiz geldi. Onda da Sünset diye bir takım açmış. Anlamını bilmiyoruz. Selam olsun. Ama iki tane özel gücümüz var. Çok büyük problem olabilir bizim için. Hadi be Sibercek'im ya. Sibercek biliyorsunuz tank arkadaşlar. Bildiğiniz yani tank bir karakter. O yüzden rahat alacağız gibime geliyor. Ben bir maça odaklanayım da. Birinci golümüzü attık. İkinci golümüzü de attık. Nasıl yedik onu? Ben hamlanmışım ya. Maç yapmaya yapmaya cidden hamlanmışım. 3-1 oldu. İki kere öyle attın zaten, ona müsaade etmeyeceğim. Biliyorsunuz altın kuralımız maç yaparken rakibimizi çözmek. Çözerseniz çok rahat oynarsınız. Bakın aynı hatayı yapıp 3 tane golü aynı hatadan yedim. Ya bak şimdi topu kafasına alıp kaleye vuracak. Hop. Gol attıktan sonra yani geri çekilmemiz lazım. Ama güzel oynuyor. Yani kötü bir oyuncu değil. Evet, 7-3 oldu. Evet, maçımız bitti. Arkadaşlar yani plazma setimiz böyle bir şeydi. Sonunda hesabımıza plazma setimizi de aldık ama şöyle bir şey var. Hesabımızda tek bir eksik bir şey kaldı. O da usta set çok pahalı ya. Yani arkadaşlar bilmiyorum, siz olsanız yorumlara yazın, 200 TL şuna verir misiniz? Yani şu karaktere, şu usta setine ben mesela ayakkabısını çok beğeniyorum. Tamam, yalan yok. Ayakkabısı inanılmaz güzel. Bilgisayardan oynarken çok büyük keyifler veriyordu. Telefondan bilmiyorum o kadar fazla olur mu diye de. Kuyruğunu çok yani idare eder. Üniformasını sevmedim, açık konuşayım yani. Üniforması güzel değil. Kuyruğu da ejder kuyruktan güzel değil. Ya ejder kuyruktan hiçbir şey güzel değil benim gözümde.
Sizin düşüncelerinizi bilmiyorum. Ödüllerimizi bir alalım arkadaşlar. Alametimize de artık bir diğer videomuzda falan oynarız. 300 para aldık. Bir tane efsanevi karakter paketimiz var. Neyse menajerimiz oldu. Menajerden oynayacağız arkadaşlar. Maçın oyuncusunu menajerden oynayacağız. Öyle bir karar verdim kendime. 30 elmas aldık. 20 elmas. 50 para dedik. 5 elmas. Onu sonradan kullanırız. Gelelim bakalım. Şu ücretsizi bir oynayalım. Ücretsizdeki taktiği biliyorsunuz zaten. Söylememe bile gerek yok. Birazdan yapacağım, görürsünüz. 4 diyelim. Burada önemli olan baraj 5'e kadar kırmızı yememeye çalışın. Bakın mesela baraj 5'e kadar kırmızı yemedik. Şöyle bir 3'e bastım. Yani 30 elmas verebilirim. Belki 60'ta video izleriz. 2'ye bastık. Tam 30 elmas verelim. Baraj onu görelim yani. Bir daha yersek umarım yemeyiz. Videoyu izleriz. Biliyorsunuz maçın oyuncusunu çok kötü oynuyorum. En son böyle dedim. Yıkım Lord'unu 300 kart bir önceki videomuzda. Bir de mega paket çıkarmıştık. Tabi Cupid yüzünden mega paketlerimiz elmasa dönüşmüyor. Baraj onu resmen gördük. Bir de video hakkımız var. Çok güzel karakter paketimiz geldi. Hop şöyle bir 2'ye bastım. 6 elmasımız. Bu şekilde kar edeceğiz arkadaşlar. Unutmayın 30 elmas verdik. Tamam mı toplam? 4'e bastım. 6 zümrütü kaçırdık. Zümrüt çok önemli. Şöyle bir 1'e basalım. Tamam. Devam edeceğiz. Tekrar 4'e bastım. Kostüm paketi geldi. Barajda bir 3 diyelim. Nadir paketimiz geldi. Baraj 20'ye kadar gidebilir miyiz? 1 diyelim. Vereceğim elmas ya arkadaşlar. Buraya kadar gelmişiz yani. Toplam 90 elmas vermiş olduk. 2 diyelim. Oo, bu kadar da olmaz. Tamam izleyelim videomuzu ya. Olmaz arkadaşlar. Bu kadar olmaz ya. 120 elması da veremezdik yani. Niye bu kadar? Eskiden bu kadar çok kırmızı gelmiyordu. Bu maçın oyuncusunu ne yaptılar bilmiyorum. Bunlara bir saldırı düzenlememiz lazım. Mail mi atalım, ne yapalım? Sadece bende mi oluyor onu da çok merak ediyorum. Yani bakıyorum etrafımdaki tüm herkese soruyorum. Adam bana diyor ki bir diyor maçın oyuncusunda 2 mega paket çıkarıyorum. Birisi diyor ki şunu çıkarıyorum, bunu çıkarıyorum. Bir ben mi çıkaramıyorum bunu? Tamam büyük kafamızı aldık yeter. Burada pes edeceğim. Tamam toplayalım ödüllerimizi. Şimdi 35 elmas buradan. Toplam 90 elmas verdik, unutmayın. Bir hesaplamam lazım. Nadir paketimizden 20 gelecektir en az. 35. Bakacağım şimdi. 35, 45, 55, 60 diyorum. 60. Şu an 30 elmas zarardayız. 60, 73.
83-93. 7 elmas zarar ettik. Çok güzel. İnanamıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maçın oyuncusuna gireceğiz. Burada normalde menajer parasıyla vardı ama şu anda menajer parasıyla yok. 1000 taraftar falan diyor, 1000 altın diyor, ne bileyim 1000 zümrüt falan diyor, 1000 DP diyor. Bunu deneyeceğiz. Bakalım burada bize neler çıkacak. Bir verdim 30 elmasımızı. Umarım artık güzel şeyler çıkar. Sonuna kadar gideceğim arkadaşlar. Bir 15 gün falan artık bilmiyorum, maç videoları çekeriz. Maçın oyuncusunu oynar mıyız oynamaz mıyız söz vermiyorum. Şöyle bir dördüncüye bastık. Klon toplar verdi. Zaten biliyorsunuz baraj 5'e kadar güzel şeyler vermeyecek. Ama Masamo'yu cidden anlamıyorum. Ne yapmış böyle ya? Maçın oyuncusunu bir bende mi oluyor? Sizde de oluyor mu? Yani ben sadece kendimi düşünmüyorum. Neyse almayalım. Videoyu izlemeyelim. 656 altın verdi. Daha baraj 5'e gelmeden kırmızı kart veriyor ya. İnanamıyorum şuna. Bir 4 diyelim. Bir de 1000 zümrüt falan çıkarıyormuşuz. Olur mu? Olur arkadaşlar. Niye olmasın? Bir 1'e basayım. Burada da kırmızı kart gelmedi. Tamam. Bir tane daha mı 1'e bassam? Tamam, 2'ye basalım. Tamam güzel. 9 elmas geldi. 2 2'ye basmışız. Bir de 4 diyelim. Kırmızıyı yedik. 3 elmas. Barajda 2'ye basacağım. Birisi bana yorumlarda bir abonem demişti ki barajlarda hep 2'ye bas. Deneyeceğiz. 6 zümrüt gitti. 1'e bastık tekrar. 7 elmasımız geldi. Güzel. Şöyle bir 2 diyelim. 6 elmas. 27 elmas oldu da çok da önemli değil biliyorsunuz. Şimdi 120 elmas gidecek. Burada nereye basmalıyım? Okun gösterdiği yere bastım. Tamam. 5000 altın. Barajda yine 2'ye bastım. Koleksiyoner paketimiz geldi. 4 diyelim. Yedik kırmızıyı. Gördüğünüz gibi elmasın hiçbir önemi kalmadı. 39 elmasa bilmem kaç elmasımız gitti. Birinciye basalım olsun. Kazı kazanlar birikti. 17 mi 20 tane mi ne oldu bakacağım ona. Şöyle bir 2 diyelim. 10 elmasımız geldi. Güzel. Tamam. Buradan da burası çok önemli. 180 elması yemeden baraj 20'ye gelmemiz lazım ya. 1'e mi basayım? Buradan da 3'e bastım arkadaşlar ya. Çok güzel ya. Tamam. Hiç olmazsa kırmızı kart yemedik. Yine 2'ye basacağım. Efsanevi paketimiz geldi. Bana dedi ki abonelerimden bir tanesi, kardeşlerimizden bir tanesi. Barajlarda hep 2'ye bas dedi. Uzay Tim adına beni dinle dedi. Ben de onu dinliyorum. Bakalım olacak mı yani. Şuradan 1'e bastım. 5 enerji. Güzel gidiyoruz. Yani baraj 25'e kadar da bir tane kırmızı yeriz. Onu da video izleriz arkadaşlar. Bir şekilde toparlayacağız. Buradan bir 2'ye bastım. Güzel. Hala kırmızı kart yemedik. Buradan da arkadaşlar 4'e bastım. Güzel. Güzel, çok güzel. Kırmızı yemedik, heyecanlandım yani şu an. Bir ikiye daha basalım. Dinleyelim kardeşimizi. 1000 DP benim için önemli değil DP. Evet, şimdi kesin kırmızı yiyeceğiz. Bayağı bir bu 25 ile 30 arasında arkadaşlar bayağı bayağı kırmızı kart yiyeceğiz ya. O yüzden çok heyecanlanıyorum şimdi ya. Şöyle bir ne yapayım ki ben şu an? Keşke canlı yayında olsam da siz söyleseniz. 4 dedim. Kırmızı yedik. Videomuzu izleyelim arkadaşlar. Videomuzu izleyip geleyim. Evet, Uzay Team kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir 3'e basalım. Kazı kazan geldi. 10 tane bilet daha iyiydi ya. Bu kazı kazanlardan da ne çıkıyor? Uzun zamandır hiç denemiyorum. Selçuk abi hep kazıyor onları. Çok seviyor. Bu videomuzda bir 5-6 tane kazırız. Bir tane 1'e basalım. Yedik kırmızı ya. İnanamıyorum. Burada söylediğim gibi arkadaşlar. İçime doğuyor zaten. Çok kırmızı yiyeceğiz. Düşünerek mi oynasak? Yani hızlı oynayasım geliyor. 2 dedim. Tamam, 9540 altın. Altın önemli. Cupid için çok önemli. Bir daha 2 diyelim. 16 zümrüt çok güzel. Barajda yine 2 bak. Kardeşimizi dinledim de ne bileyim ya. 1000 altın gitti. 1000 altın önemliydi. Neyse, 1000 altın DP'si ne demek ya? Ne demek o ya? Ah be. Altın yok bizde. 1'e bastım. 47 zümrüt. Çok güzel. Arkadaşlar tamam, zümrüt çıkıyor. Sorun yok. Hiç sorun yok. Gitsin elmas. Elmasımızı toparlarız. Şöyle bir 4'e bastım. Tamam, olsun. Olsun. Yeter ki bu maçın oyuncusuna bir 100-150 zümrüt çıkaralım ya. 9 enerji geldi. Tekrar bir 3'e bastım. Kırmızıyı verdi. 3'te de çok veriyor ya. 53 zümrütü kaçırdık. İnanamıyorum ya. Bu zümrüte kafayı takmış durumdayım. 1'e de bastım. 38 elmas. Barajda yine kardeşimizi dinledik. 1000 zümrüt kaçırdık 3'te. Acaba bunu kazanan var mıdır gerçekten de ya şu 1000 zümrütü? Ya nasıl kaçırırız onu? 1'e bastım tekrar. 12 enerji geldi. Bu 2'de de bilmiyorum yani. Bir 4 diyelim. Küçük kalemiz geldi. Bir daha 4 diyelim. Kırmızı yedik. Niye 2 kere 4'e basıyorsun ki? 60 bin altın tamam. 76 bin altın oldu. 3 dedik. 21 kariyer bileti. Barajda da madem bir yola baş koyduk arkadaşlar. Yine 2'ye bastım ve efsanevi paketimiz geldi. Ah be, ah be, şu hüküm lorduna ne geldi en son göremedim ya. Neyse şu ödüllerimizi bir toplayalım arkadaşlar. Toplayalım, canımız sağ olsun. Yetenek paketlerimiz max'tı. Ben bir 150 tane falan sattım. Demek ki sattığım çok iyi oldu. Neyse sağlık olsun ya. Güzel. Yengeç yaka ne ya? Hiç oynamadık onunla. 32 elmas. Ödüllerimizi topla diyelim. Efsanevi paketin ödüllerini mi düşürmüşler? Nasıl 32 elmas ya? Arkadaşlar 40 falan geliyordu. 60 geliyordu ya. 40 geldi tamam. Demek ki kartına göre veriyor.
Popstar krampon diyor. Buradan da 40 elmasımız geldi. Ödüllerimizi toplayalım tekrardan. Uçan ayakkabı, onu da alalım. İyi iyi, yetenek paketleri ben bir akşam 150 tane daha satayım. 5, 10 geliyor çünkü baksanıza. Şimdiden bir 15-20 tane oldu. Bunları da açalım. Çünkü her bir tanesi 3 elmas arkadaşlar. 3, 6, 9, 12, 15 elmas demek yani. Şurası sadece. 15, 30, 45 elmas. Yetenek paketimizi açalım tekrardan. Şaman artı 8 boyut diyor. Sarı pele, çılgın zombi. Bunları hep ben sattım. Max da arkadaşlar. Koleksiyoner paketimizi de açalım. Kun. 16 elmas toplayalım. 20 elmas tamam. Tankımıza kart verdi. Max zaten. Jupiter'imiz 326. Çok yavaş ilerliyor. Arkadaşlar bir de şu kazı kazanlar neymiş? Hiç kazımıyoruz ya. Bir bakayım yani ne çıkıyormuş bunlardan. Tekil kartlar diyor. Burasını maxladığımız için görünmüyor. Tamam. Nerede orası? Evet, 34 tane birikmiş. Süper kazı kazan. Bir bakalım ne çıkıyor yani, önemli bir şey mi? Bilmem kaç elmas değerindeydi. İyi iyi, 5 bilet. Çok iyi. 5 maçlık bilet verdi. Tamam. Toplayalım. Tekrar basalım. 1 diyelim. 7 zümrüt verirsen seni çok seveceğim gerçekten ama vermeyecek. 10 tane buzlanma. Bu da bizim işimizi görür. Bunu da toplayalım. Sondan ikinciye bastım. Büyük kafa verdi 10 tane. Tamam, bu da güzel. Kötü değil arkadaşlar yani, iyi. Ama tabi elmasla alıyorsanız almayın arkadaşlar. 75 elmas mıydı? Neydi bu? Bakacağım ona şimdi. Ha, bakamayız değil mi? Bitirmemiz lazım bakmamız için. Şöyle klon top verdi. Bunu kullanmıyoruz zaten. Toplayalım. Sondan üçüncüye bastım. Ya şu 7 zümrütü veriyor mu gerçekten? Oo, 7 zümrüt geldi. Tamam. Bugün bayağı bir zümrüt kazandık. Çünkü bu 280 zümrüt var ya, gidecek arkadaşlar. Taraftar etkinliğini kasacağım. Gidecek. 300 bin altını görmemiz lazım. Çünkü altın önemli. Jupiter'i yükselteceğiz arkadaşlar. Jupiter'siz olmuyor. 5 tane kariyer bileti verdi. Tamam. Bu da iyi. İdare eder. Kötü değil. Buradan sondan üçüncü. Sonuçta ücretsiz kazıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey vermeden kazıyoruz yani. Yine 5 tane kariyer bileti verdi. Tamam. Toplayalım birazcık daha. Buradan ne verecek bize? 2 kat taraftar diyor. İnşallah taraftar verir. Çok güzel. Tamam, 2 kat taraftarımız 15 zümrüt buradan kar ettik. Bakın şimdi bir tane daha var ondan. 2 30 dakika oldu. Tamam. Neredeydi orası? İyi iyi. Böyle olması çok iyi arkadaşlar.
Buzlanma verir umarım. Ateşli şut kullanmıyoruz. Keşke bunları satabilsek. Kullanmadığımız özel güçleri niye satamıyoruz bilmiyorum ki. Birinciye bastım tekrardan. Aslında çok keyifli arkadaşlar. O kadar keyifli ki bunu kazımak ya. 10 tane büyük kafa verdi. Böyle güzel ödüller verse var ya kazırız da çok kazırız da. Ücretli de kazırız. Önemli değil. 4'e bir basalım. Ne verecek buradan? Sınırsız bilet verdi. 15 dakika. Bu da iyi. Tam kötü değil yani. 23. 3 tane daha kazıyalım arkadaşlar. 20 tane de sonra kazırız. Yani bir saatten sonra artık yeter. Hep aynı şeyler çıkıyor zaten. 5 tane kariyer bileti toplayalım. Birinciye basalım. Klon kalecisi tamam. Bir tane daha bilet verirse 30 dakika olursa çok güzel olacak. Yoksa mantıksız oluyor arkadaşlar ya. 3 tane de sanırım enerji verecek. Kazı kazanlarımızı da yapmış olduk. Arkadaşlar bugünlük maceramızın sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir diğer videomuzda maceramızda online maçlar atacağız. Yani böyle 20-30 dakikalık maçlar yapmayı düşünüyorum. 30.000 aboneye de yelken açtık gidiyoruz. Tekrardan hatırlatayım, videomuza like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir de sizlere söylemem gereken bir şey var. Bekleteceğim birazcık. Arkadaşlar buradan Ahmet Cemil Kaya ve Eray Bulut Kaya kardeşlerime de selam yollamak istiyorum. Her zaman benim yanımda oldular. İkisi kardeş, benim deli minnoş uzay kardeşlerim sizler gibi. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Öptüm sizi. Görüşmek dileğiyle.